Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Minecraft Pocket Edition sıfır nokta on dört nokta sıfır alpha build biri tanıtacağım. Biraz geç de olsa ama size bir sürprizim var arkadaşlar. Onu da videonun sonunda göstereceğim. Şimdi artık craft edebiliyoruz. Chestlere bir şeyler koyabiliyoruz. Şunları da koyalım. Chestlere istediğimizi koyabiliyoruz. Alabiliyoruz da. Sonra bunu su koyabiliyoruz kovayla. Ben yapacağım da şimdi şu düzen bozulması. Bunun içine su koyabiliyoruz. Sonra dis dispenser diyordum ben buna. Sonra fırın. Benim arka şöyle yeşil gözüküyor. Bug var çünkü biraz oyunlar oyunda. Daha yeni çıktı zaten. Dün mü ya da dün çıktı, evet. Dün çıktı zaten oyun. Bayağı bir güzel. Sonra bunu yapabiliyoruz. Sonra şu T N T şeyini alabilir miyim? O patlıyordu sonradan. Şunu alalım. Evet. Şimdi bakabiliriz. Sen de şöyle git. Ama yeter ya. Videonun içine ettiğiniz Allah Allah. Benim düşün gücüm var ya. Hep sizle mi uğraşacağım? Ee, sonra chest'e atıyorduk. Şunu koy. Ee, tavşanın derisi var. Sonra harita var. Onu nasıl etkin edeceğimizi gösterir. Tavşan tavşan e, çorbası da var. Tavşan çiğ tavşan eti de var. Sonra e, pişmiş tavşan eti var. Sonra tavşanların yiyeceği bu. Ee, hatta bir dakika ben bir şey yapacağım. Bakalım bir şey yarayacak mı? Tavşan nerede şimdi? Niye gidiyor? Gel bak sana mama vereceğim. Niye gidiyorsun? Git Allah Allah. İstemiyordum zaten seni. Ee, food niye ne işe yarıyor acaba? Çok merak ettim. Yorumlar yazın ya. Şunu koy şöyle. Koysana. Evet. Sonra şunları alalım biz. Şunu da alalım. Bayağı bir güzel olmuş ama. Onu çok beğendim. Sonra e, Survivor e, şeye gelmiş buraya. Siz söyleyin. Eldiven tarafı gelmiş. Evet, tarafı gelmiş. Bu da sağ tarafa gitmiş şuralar. Sonra bunları takabiliriz. Bunu da takabiliriz. Bunu da, bunu da, bunu da. Bir de e, bunu taktığımız zaman Enderman'ın yanına gidiyoruz ya. Enderman bize bir şey yapmayacak oyunda artık. Onu da eklediler. Ben denedim hatta. Ee, bayağı bir güzel olmuş. Zaten P C'deki çok yakınız artık. Ee, bayağı bir yakınlaştık P C'ye.
Ee, ha, şu vardı değil mi? Evet. Şimdi burada nasıl etkin edeceğimizi göstereceğim. Şimdi buradan alalım onu. Boş bir yukarıya doğru diyelim. Şöyle basılı tutun. Alın size. Artık fırlatları kaybolursunuz. Ben çüş diyorum. Başka bir şey demiyorum. Bunu da koyalım. Yazılar gözüktü zaten. Ee, bir de bunları çerçeveye koyabiliyoruz. Unutmadım onu. Şimdi çerçeve var mı? Bu düzeni değil, yok. Ah, unutmuşum. Ah. Şöyle bir de blok tarzında, tamam. Ben ne koyacaktım içine? Ha, harita koyacaktım. Evet. Harita koyacaktım. Şimdi haritacık orada değil mi? Evet. Şöyle yapalım içine. Neredesin harita? Evet, böyle gözüküyor. Haritamız böyle gözüküyor. Nereye gittiğimiz yerde belli değil. Çünkü daha kendi çubuğumuz yok. Kendi çubuğumuz olsa anlardık. Onu da eklesinler bu arada. Sonra redstone'u bayağı bir odaklan, odaklanılmış. Adlarını unuttum. Neymiş bu? Niye kırdıysam. Ee, bayağı bir güzel. Bunlar birleştiriyor sanırım redstone'ları. Hani redstone sönüyor ya. Kızıltaş yani. Sonra bırakıcı. E, atıcı. Yok, bu bırakıcı, bu atıcı pardon. Hangisi bırakıyor? Hangisi atıyor anlayamadım. Şimdi bir dakika. Ha, atılacak bir şey değil. Anladım. Tamam, anladım anladım. Sonra bu var. Bunlar çok güzel. Şunları da koy kanka buraya. Ne, o sandıklı gitti değil mi? Sandıklı da bayağı bir güzel. Ee, ben bayağı bir beğendim. Madenlerde şeyler, evinize doğru blok çekin. Acil öldüğünüz zaman eşyalarınızı koyun. Öleceğinizi biliyorsunuz. Koyun, aşırı çok şeyler var. Sonra T N T'li var. Bu da patlıyor ama sonradan. Bir de lanet olası cadı var. Bir de bunun evi var arkadaşlar. Ee, evet. Evet, geri döndüm. Kardeşim odaya baskın yaptı. Sonra lanet olası cadı var. Bir de bunun evi var. C D arkadaşlar. Onu da e, bir yerden vereceğim sizlere artık. E, di-, bir diğer videoda. Sonra gelelim en eğlenceli kişi. Onu da verice-, vereceğim zaten. E, evinde güzel şeyler çıkıyor diyorlar. Ben beğendim bence seyirdi. Gördüm sadece internette. Ve balçık bloğu. Düştüm o.
Ben şu T N T'nin oraya giderim zıplayarak. Evet, hazır mıyız? Gidiyorum ulan. Alın. Aa, gittim lan. Şimdi ise ne yapacağım? Sizlere bir şey göstereceğim arkadaşlar. Onu da e, linkte vereceğim zaten. Şunu şöyle kaldır bunları da. Ne yapacağız diyorsunuz? Minecraft P yani Minecraft Pocket Edition sıfır on dört sıfırın Block Launcher betası çıktı arkadaşlar. Pro'su hala çıkmadı. Pro'su çıktığı zaman da sizlere haber edeceğim. Ama ne yazık ki arkadaşlar e, texture pack var. Eski texture pack'i koyduğumuz zaman olmuyor. Çünkü hatta bu sürümün daha texture pack'i bile yok. Varsa da yorumlarda yazın. E, mod yükleyemiyoruz çünkü mod yok. Şimdi bunun e, mod olduğu zaman zaten sizlere sizlerin de haberi olacak. Bunu da linkte bulabilirsiniz. E, ben almazdım şimdilik bunu. Zaten bayağı bir lagı falan var. Durduruyor kendini. Ama ben link, linke yine de koyacağım. E, bu da Block Launcher Pro arkadaşlar. Ben e, bu sürümde hep oynama, oynamayacağım. Çünkü modlar yok. Ben sıfır nokta on üç nokta birde oynayacağım. Çoğu kişi zaten şu an onu da kullanıyordu. sıfır on dört sıfır arkadaşlar mod olmadığı için, texture pack olmadığı için benim genellikle modlarım da zaten sıfır on üç birde. Ee, öyle. Ee, Minecraft P'yi koyacağım zaten. Ee, öyle. Sonra bu videonun altına bir de sıfır on üç biri koyacağım. Hiç merak etmeyin. Çünkü Minecraft videosu tanıtıyorum. Tanıtım videolarında e, istediğiniz sürümleri bana yazın. Ben hemen onları bulup size vereceğim zaten. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.